Yemek adasına ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yalancı cheesecake nasıl yapılır onun yapımını göreceğiz. Bu çok nefis, çok lezzetli, yapımı da çok pratik olan limonlu tatlıyı nasıl yapmışım? Buyurun hep beraber yapımına geçelim. Öncelikle iki paket eti burçağı rondodan geçirelim. Üzerine yüz gram eritilmiş tereyağını ekleyelim. Güzelce karıştıralım. Bu esnada isterseniz içine fındık ekleyebilirsiniz. Tereyağını her tarafına iyice yedirmemiz gerekiyor. Kelepçeli bir kalıp kullanmamız gerekiyor. İstediğiniz ölçüde kullanabilirsiniz. Alttaki kalıp yirmi sekiz santimlikte, ben daha küçük olanını tercih ettim. İçine bir kelepçeli kalıp yerleştirdim. yirmi iki santim olarak ayarladım. Güzelce bisküvimizi bastırıyorum. Buzdolabında bekletiyorum. Bir su bardağı toz şeker, beş yemek kaşığı irmik, üç yemek kaşığı nişasta, beş su bardağı süt ekleyerek güzelce karıştırıyorum. Soğuk haldeyken iyice karıştırdım. Ocağın üzerine aldım. Fokurdamaya başlayınca üzerine bir paket vanilin ekledim. Artık ocağın altını kapattım.
İlk sıcaklığı çıktıktan sonra bisküvilerimin üzerine döküyorum. Üzerini güzelce düzleştiriyorum. Ilık bir hal alınca da buzdolabında bekletiyorum. Evet, tatlımız ılıklaştı. Buzdolabına bıraktım. Şimdi ben limon sosu için beş yemek kaşığı toz şeker, iki yemek kaşığı nişasta, bir limon kabuğunun rendesini, iki bardak su ve bir çay kaşığı kadar zerdeçal ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Soğuk haldeyken, evet, iki su bardağı da suyumuzu ekledim. Ocağın üzerine aldım. Nişastalar şeffaflaşana kadar güzelce pişiriyorum. Sadece bir limonun suyunu kullandım. Evet, limon peltemiz de hazır artık. Ocağın altını kapatıyorum. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra tatlımızın üzerine döküyorum. En az bir gece bekletmeniz gerekiyor buzdolabında. Bu şekilde. Ama ben iki saat beklettim sadece buzdolabında. Çünkü artık hava kararıyor ve gün ışığından faydalanmak istedim. Tatlımızı kalıbından çıkaracağım. Eğer bir gece bekletirseniz üzerindeki limon sos sertleşecektir. Çok güzel bir kıvam alacaktır. Ben acele ettim, hemen çıkarmak istedim. Göstermek istiyorum çünkü sunumumu yapmak istiyorum.
Evet, çok güzel çıktı. Üzerini istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben nane, limon kullandım. Üzerine Antep fıstığı kullanabilirsiniz. Hindistan cevizi kullanabilirsiniz. Görüyorsunuz, her evde bulunan malzemelerle çok şık, çok nefis, harika bir limonlu tatlı yaptık. Buraya kadar da izlediyseniz lütfen bir beğen tuşuna basıp kanalımıza da abone olursanız memnun olurum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalınız.